Bugün sana hangi masalı anlatayım? Karınca ve Ağustos Böceği. Sevindin mi?
Evet.
Çok mutlu oldun.
Evet.
Tamam, başlıyorum. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben annemin beşiğinde tıngır mıngır sallanır iken bir karınca ve Ağustos böceği varmış. Ormanda çok mutlu yaşarlarmış. Ama Ağustos böceği bütün gün bir ağacın altında yan gelip yatar, akşama kadar uyur. Arada bir kemanıyla gıy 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 şarkılar çalar. Bazen dans eder ve parti yaparmış.
Ay.
Karınca ise tam tersine bütün gün çalışırmış. Kış için hazırlık yaparmış. Ağaçlardan yemiş toplarmış. Çiçeklerden yaprak koparırmış. Ormanda yerdeki yiyecekleri arar, bulduklarını evine taşırmış. Çok çalışkanmış. Yaz olup bütün kuşlar gelip orman cıvıltıyla dolunca Ağustos böceği kendi çalışmadığı gibi diğer hayvanları da kandırmış. Hey gelin gelin. Nasıl bağırıyor? Hey gelin gelin.
Hey, değil.
Dans edelim. Parti yapalım. Diğer hayvanları da kandırmış. Karınca ise yapmayın. Yaz bitecek, kış gelecek. Kışın size yemek lazım. Biraz çalışın dermiş. Ama Ağustos böceği herkesi kandırmış çünkü çok güzel keman çalarmış. Herkes onun kemanını dinlemeye bayılırmış, mest olurmuş. Sonra yaz bitip kış gelince kuşlar uçmuş. Diğer hayvanlar yuvalarına çekilmiş. Ormana kar yağmış. Her taraf toprağın üstü bile bembeyaz olmuş. Sonra Ağustos böceği yalnız kalmış. Kemanını dinleyen yokmuş, onunla dans eden yokmuş. Yemek aramış bulamamış, karnı çok. Nasıl? Açmış. Bütün kapıları çalmış. Tık tık, tık tık. Açın. Bana biraz yemek verin ne olur. Ben sizi yazın çok eğlendirdim demiş ama kimse ona
Mama, ben dedi.
mama vermemiş. O da eski dostu karıncanın evine gitmeye karar vermiş.
Ay.
Gitmiş.
Gitmiş. Gitmiş. Sonra karıncanın evine gelmiş. Ne yapmış? Kapıyı çalmış. Nasıl?
Tik tik tik.
Tık tık tık. Karınca kapıyı açmış. Karşısında Ağustos böceğini görmüş. Ağustos böceği
Tut muş ama
çok mutlu olmuş. <laughs> Tamam. Ağustos böceği çok üşümüş. Karnı da acıkmış. Karıncaya demiş ki, hey eski dostum, çok açım. Her yeri kar kapladı. Hiç yemek bulamıyorum. Lütfen bana biraz yemek ver demiş. Karınca da ona demiş ki, ah be dostum, ben sana ne dedim? Bu yazın bir de kışı var dedim. Çalış, kış için yemek topla dedim. Sen ne yaptın? Dans ettin. Müzik yaptın. Ama beni hiç dinlemedin. Gördün mü bak, o gün yanında olanların hiçbiri yanında yok. Ve sonra demiş ki, o gün yanında olanların hiçbiri yok. Bu sana bir ders olsun. Bundan sonra biraz eğlen.
bir topça değilsin.
Ne diyecek? Biraz eğlen. Biraz çalış. Çünkü her yazın bir kışı var. Sürekli eğlenmekle olmaz, sürekli çalışmakla da olmaz. Bu sana bir ders olsun. Gel, benim yemeklerim ikimize de yeter. Bu kışı atlatırız. Ama söz ver, bir dahaki yaz sen de git kış için hazırlık yap. Yani Toprak, hep dans olmaz, hep eğlence olmaz. Biraz çalışıp biraz eğlenmek lazım. Çok güzel bir masal ve çok güzel bir mesajı var. Sen de mesajı aldıysan masal
Bitmiş.
bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Biri,
Baba başana.
biri
Anne başana.
annenin başına, biri
Hadi sen başana.
herkesin başına. Bir dahaki masalda görüşürüz.